Merhaba, burası Şehit Bülent Yurtseven Hafızlık Proje Okulu. Tüm dünya olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz evimize kapandık. Ama biz bu süreci avantaja çevirip eğitime hiç ara vermedik. Okulumuzda düzenli olarak her hafta görüntülü öğretmenler kurulu toplantısı yapılıyor. Öğretmenlerimiz bizim için neler yapacaklarını konuşuyorlar.
Var hocam.
Okulumuzda eğitim koçluğu sistemi uygulanıyor.
Kaç soru çözüyorsun?
En az bir soru hocam.
Her öğretmenimizin yakından ilgilendiği sekizinci sınıf L G S hazırlık öğrencileri var.
Toplamda değil mi? Her dersten çözmüyorsun bu.
Sürekli görüşüp durum değerlendirmesi yapıyorlar.
Ömer?
Esat selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Nasılsın bakalım?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Rehber öğretmenimiz bu süreçte tüm öğrenci ve velilerle görüşme yapıyor, bizlere destek oluyor.
Evet Esat, e, o geçen yıl sekizinci sınıf mezun öğrenci sayımız bir milyon iki yüz bin civarındaydı.
Mesela e, geçen yıl yüz kırk bin öğrenci aldı puanlı okullar. Bu sene bunu
Öğretmenlerimiz E B A ve YouTube üzerinden canlı dersler yapıyor.
Ceyhan, Esma Duru Ceyhan. Hocam fotoğraf atın demiş. At fotoğrafı yani. Evet. Kerem Ceyhan demiş. Bakalım soruya. Ali Hamza beş B, Buğra Yaban beş C, Veysel beş C, Zehra Elbin beş D, İrem Sare Avcı.
Yani bizde eğitim hiç aksamadı. Ama unutmayalım ki biz iki kurumun bir arada olduğu bir okuluz. Peki hafızlık eğitimi nasıl gidiyor? Bir de ona bakalım mı? Evde kalma sürecini fırsata çeviren hafız adaylarımız yoğun bir şekilde ezberlerine devam ediyorlar.
قالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Hafızlık hocalarına görüntülü olarak her gün düzenli ders veriyorlar. Peki bu süreçte kaç yeni hafızımız oldu dersiniz? Tam on tane. Yani bizde hafızlık eğitimi de hiç aksamadı.
هو الله أحد الله الصمد.
Sakarya Hafiz İHO. Gelecek, Gelecek bu okulda.
Okulda.
okulda.